Selamlar, iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün Uncharted'da kaldığımız yer. Evet, hiç vakit kaybetmeden direkt oyuna. Bölümümüzün adı şu anda. Beğenmediysen neden topladın?
İşte biz.
Evet, eski oyunlardan bir fotoğraf.
Şambala. <laughs> Özlemişim.
Evet, eskiden bir fotoğraf daha.
Sir Francis ve ince bulmacaları.
Burada bir şey yok mu?
Şunun için sayısız insan birbirini öldürdü.
Çimento taşı mıydı? Neydi, öyle bir şeydi. Çintemani taşı da olabilir. Birinci oyundan.
Hayır. Artık tarzım hiç böyle değil.
Hadi biraz mavra yapalım. Nerede? Burada.
<laughs> Geliyorlar. Siper al. Etrafım sarıldı. 12'den. Pekala. Kıstırmalarına izin verme Nate.
Evet.
Al sana. Yine sahadayım. Evet, gel hadi. Benimsin. Uzman benim. Güle güle. Ha, ilerlemem lazım.
Hı.
Evet, evet, geliyorum.
O zaman oynamayı bırak.
Tamam, oyun saati bitti.
Aşağıda hanım bekliyor.
Seneler önce benzerini tırmanmıştım.
Nathan buradan nereden çıkacağız? Ufacık yerde kaybolduk.
Alman deniz altındaki İspanyol sikkesi. Ormanın tam ortasında. Kimin aklına gelirdi ki?
Orada çok uzun kaldın.
Bir şey araştırıyordum da.
Onun adı araştırma mı oldu yani?
Gerçekten.
Yemekleri buraya getirebilir misin? Yazımı bitiriyorum da.
Ha, tabii, elbette.
Ha.
Sağ ol.
Elena yemek dediğin bu mu ya? Bununla kim doyar?
Hı hı. Of bitti. Evet. Oh. Oh.
Bitirdin mi?
Evet. <laughs> Aslında aşırı uzun ve yazım hatalarıyla dolu ama editörler ne duruyor değil mi?
Ha.
Of çok acıktım.
Güzel görünüyor.
Hı hı. Gün nasıldı?
Ne?
Hı?
Tek kelime bile anlamadım.
<laughs> Özür dilerim. Affedersin. Günün nasıl geçti?
Ha, fena değildi.
Hı hı.
Cennette sıradan bir gün işte.
Hı.
Nehirden bir sürü çöp çıkarmak zorunda kaldım. Evet.
Hmm. En azından yüzmek için fırsatın olmuş. <laughs> İlginç bir çöp buldun mu bari?
Bakır.
Oh, buldum. Ciddiyim. Ama buranın yerlileri ona tır diyormuş galiba.
Aa, olamaz.
Evet, anlayacağın bayağı sıkıcı şeyler. Makalenden bahsetsene.
Tamam. Aslında Bangkok'taki turizmi anlatan önemsiz bir yazı gibi başlıyor. Ama derginin konuya bakış açımı beğeneceğini sanmıyorum. Çünkü herkes ilk olarak kirli havanın ne kadar kötü olduğundan bahsediyor. Ciğerlerde nasıl şok etkisi yarattığını, uçaktan iner inmez bunu fark ettiğini söylüyor.
Eskiye dönüyor beynimiz.
Yazı bir an.
Ha. Ne oldu?
Nereye gittin?
Ben buradayım ve bana çatal batırdın. <laughs> Ne?
Hadi ya.
Ne? Devam etsene hadi. Bayağı ilginç bir konuydu.
Aa, ilginç.
Evet.
Neymiş yazımın konusu?
Ne? Bu yazdın mı?
Hı hı.
İnsanlar yani hani Bangkok'taki ve kirli hava, o yüzden istedikleri gibi uçağa binemiyorlarmış ve nefes alamıyorlarmış.
İnanamıyorum.
Peki, özür dilerim.
Çok cesurcaydı.
Ama yine de çok yaklaştım, öyle değil mi?
Gerçekten öyleydi. <laughs> Oldukça uzaktan ama evet yaklaştın denilebilir. <laughs> Jameson yine Malezya işini sordu değil mi?
Evet.
James bana hep Malezya işini soruyor zaten.
Bak Nate, bence kesinlikle o işi alman gerek.
Ama ben istemiyorum. Ciddiyim. Adam gerekli izinleri almamış. Bir daha böyle işleri almayacağım konusunda anlaşmıştık. O riske değmez yani.
Evet ama bence o kadar da riskli görünmüyor. Öyle değil mi? Yani mesele sadece izinlerse Sullivan'ı arayabilirsin.
Asla olmaz.
Ne zamandır görmüyorsun onu?
Bak Elena, bu konuyu kapatabilir miyiz lütfen?
2 yıl mı oldu? Ben sadece benim yüzümden reddetmeni istemiyorum.
Kendim için almak istemiyorum. İyi niyetin için çok teşekkür ederim ama...
Gideyim de şu bulaşıkları yıkayayım bari.
Dur ben hallederim.
<laughs> Dün gece sen yıkadın.
Hayır bırak. Hayır sen pişirdin ben yıkarım. Sorun değil. Yani en azından bırak da ben hak etmeye çalışayım. Ne bileyim mesela oyunda kapışalım.
Benimle oyunda mı kapışacaksın?
Evet, senin şu televizyon oyununu söylüyorum. Eminim senin rekorunu kırabilirim.
Onda da PlayStation 1 oynuyorlar.
Benim şu televizyondaki oyun rekorumu kırabileceğini mi düşünüyorsun cidden?
Evet bence şu anda korktun.
Daha oyunun ismini bile bilmiyorsun.
İsminin ne olduğunu bilmeme gerek yok ki.
Crash Bandicoot.
Seni oynarken gördüm.
Evet.
Zıplıyorsun, koşuyorsun ve o konularda doğuştan yetenekliyim zaten.
Oo, hadi.
Ne diyorsun? Korkak tavuk var mısın?
İnanılmaz. Pekala kovboy.
Hı, PlayStation 1.
Tamam. Şimdi izle ve öğren.
Tamam, öğreniyorum bakalım.
Oyunda Crash Bandicoot.
Bu kadar mı?
Hayır, yüklenmesi lazım.
Yüklenmesi mi?
Evet.
Bu biraz fazla uzun sürdü.
Aa, hiç sabrın yok.
Adamların LCD televizyonu var.
Normalde bir şey açınca hemen başlıyor.
PlayStation 1 oynuyorlar.
Tamam, başlıyorum.
Hah.
Crash Bandicoot.
Ah, öğrenmez olur muyum hiç?
Hayır, sadece...
Kolda PlayStation 1 kolu.
Nasıl yapıyorduk? Nasıl başlatıyorduk?
Başlat düğmesine basıyorsun.
Biliyordum, hallettim.
Tamam.
Evet, Uncharted'ın içinde Crash Bandicoot oynuyorsun.
Tamam. Şimdi kameraya doğru koşacaksın.
Kameraya koşacağım, tamam.
Ve yuvarlak düğmesi de döner. Sen kaç işte.
Heh, ben de onu soruyordum Nate.
Kayaya ne yaptım ki ben?
Bekle, zıpla, zıpla.
Bağırmayı keser misin?
Seni teşvik ediyorum, yönlendiriyorum. Devam et.
Bu şey de ne? Tilki mi?
Bandikot.
Tilkiye benziyor. Baksana, kot giymiş bir tilki gibi.
Tamam.
Aa, canı yanmıştı.
Aa,
Muhtemelen evet, acıdı.
Peki neden bu oyunu oynayıp duruyorsun?
Çünkü güzel oynuyorum.
İnsanlar neden video oyunu oynar anlamıyorum.
sen niye oynuyorsun?
Mükemmel.
Bu arada tilkiler bunu yapamaz.
O bir
Bandikot.
O şey Bandicoot'a hiç benzemiyor.
Sen hiç bandikot gördün mü?
Ah, hayır.
Yok.
Ama ayakkabı giymedikleri kesin. Aa, bu grafikler gerçekten iyi. Değil mi?
Hı hı. Döner saldırını yap.
Ha, hangi düğme?
Yuvarlak.
La bağlantılı ki.
Bandikot.
Tamam. Farklı fikirlerdeyiz.
Son şansın. Dikkatli oynamalısın.
Ha, çözdüm. Tamam.
Zaten ben yanıp oyuna geçmek istiyorum.
Tamam oldu. İşte böyle.
Aa,
Aha.
Çukura düştün.
Elena'ya rezil olduk hadi.
ne? Bu kadar mı?
Sen istedin ama. Aa.
Hayret bir şey ya. Tam da halletmeye başlamıştım.
İstersen tekrar deneyebilirsin. İki katı ya da hiçbir şey. Arabamın şöyle güzel bir temizliğe ihtiyacı var.
Hadi ya. Sen cidden bana artistlik mi taslıyorsun?
Evet, kolay seçeneği var. İstersen onu açabilirim.
Vay.
Kolay seçeneğinde oynamak daha kolay.
Tamam. Tamam peki konuş sen. Konuş bakalım.
Ne yapacak?
Seni uyarıyorum bak.
Ne yapacaksın?
Seni uyarıyorum.
Gerçek hayatta ne yapabilirsin?
Hey benden söylemesi.
Göster bana. Gerçek hayatta ne yapabilirsin?
Benden söylemesi. Buna ne diyeceksin? Ha? <laughs>
<laughs>
Eyvah.
Söyle bana, mutlu musun?
Evet tabii ki. Sen?
Hmm.
Hı?
<laughs>
Ciddi misin?
Gel buraya.
Henüz açık değiliz. Kapalıyız. Hayret bir şey ya. Tamam tamam geliyorum geliyorum.
Hayret bir şey ya.
Göt herif. Evet yardım edebilir miyim?
Evet, ben küçük kardeşimi arıyordum da.
Aha sen.
Boyu sizin kadar biraz daha çelimsiz. Ve tepesinde de daha az beyaz olan biri.
Sam?
Seni yeniden görmek güzel Nathan.
Tanrım sen.
Ölmedi miydin lan sen?
Oo, tamam tamam, sakin ol biraz, sakin ol. <laughs>
Ama nasıl? Ben sandım ki senin vurulduğunu gördüm.
Evet, doğru gördün. Tam buradan. Ah.
Ah tanrım.
<laughs> Doktorlar beni güzelce yamattı ve doğruca hücreye geri gönderdiler.
Evet ama ben deli gibi araştırdım, her yeri kontrol ettim. Duyduğum her şey, ulaştığım her bilgi senin öldüğünü teyit ediyordu.
Nathan, bir gardiyanı öldürdük. Yani bir hücrede çürüyerek ölmemi istediler ve neredeyse öyle doluyordu.
Tanrım sen... Eğer bilseydim yemin ederim seni kurtarmak için oraya...
Evet, geri gelirdin. Biliyorum Nathan, biliyorum. Önemli olan artık kurtulmuş olmam. <laughs> Hey hey. Sen iyi misin?
Evet. Biraz hava alayım.
Şimdi yere düşüp bayılmayacaksın değil mi?
Bilmem, belli olmaz. Yani hazmetmesi hiç kolay değil. Peki ama çıkmayı nasıl başardın? Ne zaman çıktın? Buraya nasıl geldin? Beni nasıl buldun?
Tamam tamam, yavaş ol. Hadi. Otur hadi. Senin hakkında konuşalım. Ha?
Benim mi?
Evet.
Ne anlatayım ki?
Ha. Bazı eski tanıdıkları aradım. Hakkında acayip hikayeler anlattılar.
Hayda, ne gibi mesela?
Karnından vurulmalar, Himalayalarda rayından çıkmış trene asılı gitmek falan gibi.
Evet, gerçekten de. Öyle bir şey oldu.
Anlat hadi, ben yokken neler oldu?
Tanrım sen nereden başlasam ki?
En iyi kısımdan başla.
Pekala. Bundan birkaç yıl önce bir Türk müzesinde müzedeki bir gaz lambasını çalarken yakalanmıştım, tamam mı?
Gaz lambası mı?
Yani Marco Polo'nun kayıp hazine gemilerinden kalma muhteşem bir parçaydı.
Kubilay Han'ın hazinesi.
Ve sonra ortaya çıktı ki meğer o gemilerde hazinelerden çok daha farklı şeyler de yüklüymüş. Yani ne diyebilirim ki işte? Bir kayıp şehir daha yok olup gitti. Ve biz oradan canlı kurtulduk. Zar zor.
İnanılmaz.
Evet. İnanılmazdı. Keşke orada olsaydı.
Hayır, gerçek anlamıyla inanılmaz. Yani bana diyorsun ki başka bir kayıp altın cennetine daha denk geliyorsun ve artık nasıl oluyorsa yine imkansızı başarıp ellerin boş dönüyorsun.
Evet, sanırım hayatımın özeti bu işte. Ama yine de cebimize 3-5 kolye falan attık yani. Sonuçta arabanın, evin, yüzüğün parası çıktı. Yüzük demişken ben evlendim. Ha nasıl unuttum Elena, hikayede bahsettiğim karım o işte. Onunla tanışmaya gel. Bu akşam yemekte benim evime gel. Bize yemeğe gelirsin ve ona senin hakkında her şeyi... Siktir, ona senden hiç bahsetmedim.
Nathan, benim başım bayağı belada.
Ne? Ne diyorsun sen? Ne tür bir bela?
Hector Alcazar ismi sana tanıdık geliyor mu?
Evet, şu uyuşturucu kaçakçısı.
Hı hı.
Panama katili, öyle değil mi? Niye ki?
Oldukça komik bir hikaye. Son yılımda benim hücre arkadaşımdı.
Hapishaneden onun sayesinde kurtuldum. Bugün kitap okumuyor musun?
Samuel buraya gel. Dinle. Gardiyanlar. Şarkı söylüyorlar.
Evet, muhtemelen sarhoşlar.
Herhalde. Çok da mutlular. O sığ hayatları ve acınası işleriyle nasıl mutlu olabiliyorlar?
İyi ama evde onları bekleyen eşleri var. Bizim neyimiz var? Hı? Alınmak yok.
Bizim tutkumuz var.
Oh.
Ve buradan çıktığımızda o tutku bizi bu salakların hayal bile edemeyeceği yerlere götürecek.
Evet, iyimserliğine hayran kaldım.
Buradan çıktığında ne yapacaksın Samuel?
Eğer çıkmaya başarabilirsem ne yapacağımı tahmin ediyorsundur.
Evet ediyorum. Ama senden duymak istiyorum.
Tüm zamanların en büyük korsan hazinesini bulacağım. <laughs> Ki eminim bunu duymaktan oldukça sıkılmışsındır.
Hiç sıkılmadım. Henry Avery'nin efsanesi ve onun 400 milyonluk takı ve altınları benim için tatlı bir ninni gibi artık. Bulabileceğine inanıyor musun?
Fırsatım olursa mı? Kesinlikle.
Tutku. Avery'nin o sözü neydi?
Ben bir şans adamıyım ve kendi şansımı aramalıyım.
Düşünme şeklini sevdim.
O da neydi öyle?
Hayatının fırsatı Samuel.
Señor Alcázar, un gusto verlo.
8 metre.
Oh.
¿Qué hacemos con él?
Samuel, kendi şansını aramaya hazır mısın?
Evet.
Vamonos.
Ah siktir.
Los demás.
Bunu ne zamandır planlıyordun?
Buraya adım attığımdan beri. Samuel, hadi. Hızlı hareket etmemiz gerekiyor.
Vay anasını be.
Pedazo de mierda.
Ocúpate de la puerta.
Nunca saldrás de aquí vivo.
Silencio.
Aman tanrım.
Bu adamlar sadist. Dünyaya iyilik ediyoruz he? İşte lazım olacak. Nasıl kullanıldığını hatırlıyor musun?
Evet, hatırlarım herhalde.
Abran todas las puertas.
Ah, Hector. Bunu yaparsan bir isyan başlatırsın.
<laughs> Haklısın. Hakanlı. Yakın dur Samuel. Yanımda kal. Kımılda.
Bu delilik.
<laughs> Özgürlüğümüzü kazanmamız gerekecek.
Tamam.
Sigan al frente. Gidelim. Samuel siper al. Hadi gidelim. Onları sağ yakalayalım.
Bitirelim şu işi.
Gördün mü? Plan işe yarıyor.
Evet, gördüm.
Samuel, bir yere saklan.
Ne? Neden?
Dediğimi yap. Samuel, sana saklan dedim. Söylemiştim. Sen iyi misin?
Evet kulaklarım çınlıyor ama sorun yok.
Estamos bien.
Niye böyle bir şey oldu? Yayında bir sorun var. Niye böyle bir şey oldu ya?